Ses, evet, ses. Ses. Ses.
Hepimiz biriz. Dün Bora kardeşim adaylığını açıkladı. Melih ve Doruk kardeşim buradaydı. Bugün Melih kardeşim açıklıyor. Bora ve Doruk kardeşim yanındaydı. Hangisi seçilirse seçilsin, örgüt kime karar verirse versin, üçü de bizim evladımız, üçü de bizim kardeşimiz, üçü de bu işi en iyi şekilde yapacaklarından ilçe başkanı olarak zerre şüphem yoktur. Sizin de şüpheniz olmasın. Hep birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Silivri Belediyesi'nin burçlarına dikelim.
Silivri'mizin dört bir yanından bu soğuk havaya rağmen bana inanarak, bana güvenerek destek veren, aynı toprağa basmaktan, aynı havayı solumaktan gurur duyduğum, bu şehrin meydanlarında, sokaklarında bir arada olmaktan onur duyduğum, hüznümü, sevincimi birlikte paylaştığım çok değerli Silivri hemşerilerim, çok değerli Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Başkan adaylığında kendisini örgüte emanet ettiğini kendisi ifade etmiştir. Yolunda başarılar diliyorum. Silivri'ye katacağı çok şey olduğunu düşünüyor. Kardeşimin aday adaylık dosyasını teslim alacağım. Bir de bir anonsumuz var. Ankara'da parti meclisi toplantılarından dolayı adaylarımızın açıklamalarına katılamadım. Birlik beraberlik içinde başarılar diliyorum. Parti meclis üyesi Berker Esen. Biraz önce aldığımız bir haberde kendisine ulaşamadım. Şerif Sezen yönetim kurulu üyemiz rahatsızlanmış, onun için toplantıya katılamadı. Biz de kendisine bu arada ulaşamadık. Ulaşmaya çalışacağız. Bilginize sunuyorum. Melih aday adayı kardeşimin dosyasını huzurlarınızda teslim alacağım.
Bugün bizim, zafer dün bizim, görüyoruz arkadaş, darbeler savaş, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanın cesarete, önderine karşıyız, mavi gözlerin gibi biz bu yurda marşlıyız. Duysun cihan, duysun biz, duysun.